10 Kasım Atatürk'ü anma gününde bisikletli arkadaşlarım atamızı anmak için bir şehir turu yapacaklar bisikletle. Bunu bundan sonra gelenekselleştirmek istiyoruz. Atamızı aslında her gün anmamız lazım. Her sene bunu gerçekleştireceğiz. Şu anda biz Akhisar'da, Türkiye'de birçok şeyi ona borçluyuz. Bunun da farkındayız. Bu bilinci arttırmak için, onu yaptıklarını daha iyi anlatabilmek için Akhisar'da da böyle bir etkinlik düzenledik. Atamızın ölüm yıl dönümünde, aramızdan ayrılışının yıl dönümünde onu saygıyla anıyoruz.